Evet. Küçücük yolda kamyonlar sollama yapıyor. Birbirlerini solluyorlar. Evet. Çıkışımızı yapıyoruz. Ses yapar canım, kapat. Yollar kötü. Biraz yavaş gidiyoruz. Çöp atmışlar. Çok sıcak var. Çok.
Bir keskin viraj. Çukurluklar dolu. Dikkat ediyoruz. Evet, kale gözüktü.
Zirveye gelmiş olduk.
Evet. Evet, kaleye geldik. Orhan Gazi'nin meşhur kalesi. Ama kimsenin gelmediği, sadece içkicilerin geldiği bir yer. Evet, burada duralım. Evet, şimdi Orhangazi manzarası. Buralar tabii böyle. Ve Orhangazi.
Bu şekilde.
İleri
Evet. İçeride girdik. İçerisi bu şekilde. Böyle
adamın
köpek dolu buralar. Adamlar falan var herhalde. İçiyorlar. Neyse bu şekilde. Buraya çıktık. Bu şekilde. Kale de böyle. Ve her yerde köpek. Yani köpekler yatıyor sağa solda. Bu şekilde. Ve bir o kadar da yolu tehlikeli. Kamyonlar çok hızlı ve tehlikeli yerlerdeler. Uçurum falan her şey var. Evet, tekrar yola başladık. Şimdi diğer çıkışından devam ediyoruz. Yani geldiğimiz yönden değil, Orhangazi'nin diğer tarafından çıkışımızı yapacağız. Tabii tırlar kapışıyor yine. Toz, her şey var burada. Şöyle ben bir şurada oturalım. Ahmet şu kamerayla dışarıya çek. Şimdi Evet.
Şöyle
Evet. Bu tarafta asfaltı yapmışlar. Yoldan doğru geliyorlar zaten.
işte
Nasıl geldiğini çeksen şunu, bak bak. Hiç bakmadan son gaz giriyor. Buralar yeni yol çalışması.
yeni yollar. Gerçekten güzel.
Evet.
Asfaltı yap. Keşke bu yollar her yerde olsa.
Serbest. Şöyle tepeden bir görüntü daha alalım. Bizim meşhur Ahmet'le geldiğimiz yerimiz burası.
Mekan. Şöyle.
Görüntü bu şekilde. Bu da diğer Orhangazi'nin diğer ucu. Bu da hastane. Şimdi önünden geçeceğiz. Al Ahmet.
Tabii her yer cam şişesi kırıkları, hep bir sıkıntı. Hastanemiz, yeni hastanemiz bu şekilde. Yollar tabii buralarda da kötü. Kasis çok var. Şimdi bir ucuna indik.
Hava yolda tatıyor.
Evet, bu şekilde bir ucundan bir ucuna gittik. Orhangazi'de olanlar buraları bilirler.